Evet sevgili dostlar, bir iftar, akşam iftar saatine hazırlık. Gördüğünüz gibi komşuların sosyal dayanışma içerisindeki işbirliği içerisinde. Bu bağlamda mangalımızı yapan Utku Bey'den sözleri alalım. Utku Bey, sosyal dayanışma ve komşuluk hakkında bir şeyler söyler misiniz efendim?
Evet abi. Yıllardır süren bir mangal sefası bu.
Evet.
Klasikleşti artık. SS Garaj adı altında toplanıyoruz şu an. Onun çatısındayız.
Evet.
Sıradan devam ediyor bunlar.
Evet Serkan'cığım, bir şey katmak ister misin? Eşlik etmek ister misin?
Savaş abi, her sene olduğu gibi bu sene de böyle güzel bir toplanıp mangalımızı, iftarımızı açacağız.
Yapmaktasınız.
Evet, mangalımızı yapıyoruz.
Evet, bu caddenin bu esnaf arkadaşlarım da komşuluk ilişkilerini gerçekten çok seviyorum, çok önemsiyorum. Gerek yazın mangal yapmakta, gerek Ramazanlarda sahur yemekleri ve iftar yemekleri vermeleri. Bir de içeri göz atalım şu an. Oradaki hazırlığı da siz görün. Kolay gelsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Latif Baba burada. Şu an iftar hazırlığı yapılmakta. Bu caddenin bir özelliği budur. Bütün esnaf arkadaşlar toplanır. Her sene böyle bir iftar yemeği verilir. Yazın da komple bir eğlence verilir. Evet. Sami Ustacığım, ne haber?
Sepet geldi abi.
Evet. Kolay gelsin. Çaylar demleniyor. Peki. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Herkese İstanbul'da sevgiler ve saygılar.